Arkadaşlar
Arkadaşlar böyle bir giriş yaptık.
çok kötü.
Şimdi ahırdayız. Tabii ki gibi. Tabii ki de.
Tabii ki.
Bence inelim.
Niye?
Korkuyorum ben bundan.
Arkadaşlar e,
Danaları göstereceğiz.
Gösteremeyiz.
<laughs> Evet, gösteremeyiz. Bunun yüzünden gidemiyoruz ki.
arkadaşlar şey neyse şimdi aşağıya iniyoruz arkadaşlar. Aşağıda burada başladık, aşağı ineceğiz. Aşağıdan baş aşağıda videolarımızı aşağıda videolarımızı çekeceğiz.
Hı, kal sen burada. İnelim.
Şu, şu iki motorun da bir gelebilir arkadaşlar.
Yoruldum.
Koşturayım ben. Arkadaşlar bak şimdi beni nasıl gel.
Bir dakika. Git.
Gel.
Arkadaşlar hazır. Arkadaşlar şuradaki motoru görüyor musunuz?
Aa! <laughs> Ya çamura bak.
Arkadaşlar şuradaki motorları görüyor musunuz? Onların editinin gelmesi için bu videoya ıı, elli bin işte elli bin diyorum. beş yüz like gelmesini istiyorum. Gelmezse edit yapmayacağım.
Evet.
Tabii tabii bizi bekliyor.
Annen şimdi beni kovalamazsa şimdi benim bir tane tokam vardı, yere düştü, onu yedi. Yemedi aslında, yırttı.
Yemedim. Aldım aldım.
Ama yırttı yarısını.
Hadi.
Ama Mevlüt şimdi beni kovalayacak. Yumurta yoktu.
Yumurtaları babaannem aldı.
Ya işte git ya. Hoş, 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 hoş.
Gel buraya.
Anam. Ya hoş. Hayır Emre, aşağı çağırma. Ya çağırma da. Hoş, çık.
Yürü. Geçin.
Ya hayır arkadaşlar, kızmaya da gelmiyor.
Arkadaşlar ama kız kızmadan da ahıra gönderemiyorsun işte.
Gel.
Söz dinlemiyorlar. Ama boğazını sıkar.
Bak çarparım ha.
Gelmiyor ya. Tasması iyi, sıkı değil.
Git git bak.
Tutuluyor.
Bakın korkmuyor.
Arkadaşlar tasması sıkı değil.
Bir şey yapacağım, bir versene.
Isırırsa görürsün. Arkadaşlar tasması
Dun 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 dun.
Arkadaşlar tasması sıkı değil, çok iyi.
Git.
Hadi yürü.
Heh, git git.
Evet gidebilirsin.
Bak heh.
Tasması çok sıkı değil. İyi. Şurada işte üçüncü şu.
Tamam.
En büyüklerisi Çakır.
O tuvaletini yapmaya gidiyor. Şu tarafa.
Şu en küçükleri bu.
Şu taraf şurada göstermiştim.
Tabii.
En küçükleri bu.
Gösterecektik aslında. Şu tarafta.
Bundan bir tane daha vardı ama gitti.
Şu üç aylık. Arkadaşlar köpeklerin şöylesi üç aylık.
Bu da bir aylık. Bir aylık bu.
Bir aylık, bir aylık
Bir aylık.
Ama bunun boyu çok uzun.
daha önce. Evet ya.
Şu üç aylık daha.
Şuradaki bir yaşında. Şurada vardı ya bir tane
Biz
Şu bir
çakır.
bekliyoruz ya şimdi arkadaşlar. Biz biz bekliyoruz ya, o da bekliyor. Biz gidince o da gelir zaten.
şuradaki motorun yanındaki şey bir, bir yaşında. O en yaşlıları üç yaşında.
O üç yaşında değil, iki buçuk yaşında.
üç yaşında.
Çakır.
üç yaşında.
Çakır üç yaşında abla.
Hadi gidiyoruz biz. Bay bay.
Bay bay.
Gelme tamam mı?
Şimdi arkadaşlar videoyu çok uzatmamak için aşağı
Ağlama.
Videoyu keseceğiz şu anda.
inip video şey yapacağız. Kesiyoruz. Burada e, da, evet.
Aşağıda saklanmaç falan oynayabiliriz bu arada.
Arkadaşlar şimdi saklambaç videosuna geçiyoruz.
Şöyle arkadaşlar şuraya ineklerimizi sokacağız. Ee, yemek yiyecekler.
Bak gene geliyor.
Aha bu da başlarına rehberler.
Hoş. Döver. <laughs>
Bu daha bir aylık dediğim gibi. O oynamayı seviyor çimenlerle.
Ha o çimenlerde oynamak istiyor. Bu arkadaşlar bizim tavukları kovalıyor hep.
Evet.
Kedilerden de korkuyor bu arada.
Arkadaşlar şimdi saklambaç oynayacağız. Ben çok iyi bir yer buldum bu arada.
Ben gönüllü ebe olacağım hep.
Tamam.
Tamam.
Tamam mı? Ama köpek gelmesin yanıma.
Hep ebe değilsin.
Tamam ben de.
Gönüllü ebeyim, hayır.
Hep değilsin ama.
Hep değilsin ablama.
Şunu kovalayayım.
Hayır.
Ama kızmıyor orada.
Babaannem kızıyor ama. Tamam orada kalsın.
Evet ama burası da ahırın yarısı ya.
E bahçeyi, bahçeyi, bahçenin kapısını kapatalım o zaman.
Burayı.
Evet.
Hayvan kendisini yalnız hisseder.
Bana <laughs> zaten yalnız uyurken sor bu.
Zaten ben oralarda bir yere saklanacağım, sıkıntı yok.
Buralarda.
Evet.
Çimenliğin içine atma. Biz yazın öyle yapıyorduk.
He.
Ay,
Arkadaşlar kar verken ben şuraya bir atladım güm. İçindeyim komple.
ama yazın biz şöyle kuzenim var. Orada saklanıyoruz, yatıyoruz. Bir kere kafamıza bir böcek çıktı. Böcek yuvasının üstüne yatmışız.
Güm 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 güm.
Aha biliyoruz.
Minnoş.
Arkadaşlar bu da kedimiz. Oğlum biz kaç tane hayvan besleyeceğiz?
Bir tane daha vardı ama o nerede onu bilmiyorum.
Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Oh, oh, şuna, şuna.
Bırak bırak abim bırak. Yürü hadi sen ne yapıyorsan yap. Hadi saklambaç oynayak.
Aa, bu gelmiş.
Lan babaannem kızıyor. Hoş. Ha onu ye, tamam ye onu. Bir şey demem ben, tamam. Arkadaşlar bizden gizli ne yiyor? Emrah bu bir şey yiyor burada. Hadi tamam ye ye.
Aa, futbol oynuyor. Evet.
Tamam.
Evet. Olsun.
Git git.
Hayır siz hakim olun tamam mı?
Ah, ah dizim.
Oğlum çeksene.
Hoş çık çık çık.
Ya yapma ya.
Hoş. Kızarım ha.
Hadi arkadaşlar ben tekim.
Karabaş, karabaş, karabaş.
Ben tekim.
Hayır öyle tek olmasın. Karışık yapın, ben hakem alayım.
Hayır ama ya tamam tamam tamam.
Ben
Hadi arkadaşlar bir V S bir atacağız şimdi. Hakemimiz burada çekim yapıyor.
Benim.
Arkadaşlar hayır bırak kara...
Ya bırak Muhammed köpeği.
Onun ismi ne Öykü?
Karabaş hayır bizim köpek.
Karabaş koyduk tamam mı biz ismini?
Ben yanında da ondan geldim.
Benim tamam elleme tamam mı köpek?
Karabaş adı. Hayır boş yapma.
Çok şımarmasın.
Evet ya çok güzel. Uğraşma onunla ahıra gitsin tamam mı?
Arkadaşlar biliyorsunuz o yok onlar oynamayacak.
Buraya
Arkadaşlar biliyorsunuz e, köpekleri çok sevdikçe çok oynadıkça onlar büyüyene kadar çok şımarık oluyor.
<laughs> Git ya. Emrah kovala şunu da.
Orada süt var, onu içer o.
Süt değil o.
Yok.
Çökelik.
Olsun yine içiyor.
Tamam. Haydi başlıyoruz arkadaşlar. Topumuz bu.
Ama sen şöyle merdivenlere çık istiyorsan yukarıdan çekim yap. Taşova'daki arkadaşlarımız bilir arkadaşlar bu topu. Taşova'daki arkadaşlarımız bilir bu topu. Hadi başlayalım. Düdük. Bağır abla ya sen. Gel ortaya.
Bir dakika.
Ben golcüyüm. Hayır hayır sen çık oradan. Biz set ve seti kaçacağız.
Çık. Öykü şunu öykü.
Çık çık.
Heh. Bir, iki, üç başla.
Hadi. Oğlum uzaklaş. Ah!
Koş. O bahçenin kapısını kapat Emre. Köpek nerede? Benim köpek olacak. Ne yiyorsun sen? Kaçak. Git oraya bak, seni hapsederim oraya. Git git. Git oraya. Oraya git.
Ben gidiyorum.
Aa! Git. Haş çık.
Ya yapma ya.
Haş haş. <laughs> Haş.
Büyük bir de veteriner olacağım diyor.
Haş. Git git. Ben seni görmüyor mu sanıyorsun sen? Haş. Babaannem sen al kızı.
Yapma hayvana.
Haş. Sen de bunu götüne vururum ha. Götüne vururum. Git. <laughs> Geri gelme mümkünse. Arkadaşlar bunlar kim diye sorarsanız bunlar İkizler, bunlar kimdi?
Ulan.
Çoban, ha çobanın torunları. Heh bak nasıl postaları gidiyor.
Hadi maç maç devam.
Ay düşeceğim. Ayakkabım şekil kirlenmiş.
Abi senin yüzünden hayvan küstü gidiyor.
Bana ne gitsin?
Arkasına baka baka.
Lan şu gelenler kim?
Bana doğru yürüyor, arkasına bakıyor.
Ya bizim burada iyice kreşe döndü ha. Bir sürü çocuk geliyor. Emrah şunları git de bari. Şunlar da geliyor.
Osimhen bir sıfır. Gol.
Bu video çok saçma oluyor bence arkadaşlar.
Hayır.
Bence saçma.
Saklambaç videosu mu çekeceksin?
Arkadaşlar hakeme gelirse kırmızı kart çekerim.
Hadi lan. bir sıfır. <laughs> Arkadaşlar.
Bir bir yani.
Arkadaşlar. Ah, saklambaç videosu çekiyoruz. Bu ara.
Tamam bence de. Ay düşüyordum. Ben ebeyim.
Saklambaç videosu. Tamam ama sonra ben ebeyim.
Ya şu bak gene gelecek.
Bulunan ebe.
Hayır.
Evet. Evet.
Hayır.
Evet.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bıdı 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 bıdı. Arkadaşlar ben sayıp geliyorum hemen, bekleyin. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe, saklanmayın ebedir. Bakalım neresi? Çocuklar ne yapıyorsunuz orada siz?
Muhammed ne yapmaya çalışıyorsun? Ay! Görmedim ki.
Hadi.
Öbür velet nerede lan? Ya!
Evet.
Gene mi ben ebeyim? Ya şunlar nereye çıksınlar? Ne yapıyorlar? Sanki hapisten görüşme gibi yapıyorlar.
Arkadaşlar videoyu geçeceğim şimdi. Videoyu bitireceğim burada.
Evet arkadaşlar şunlara bak.
Arkadaşlar az videoyu durduruyoruz. Hadi ya. Tamam arkadaşlar, burada videomuzu kesiyoruz.